Hepinize selam arkadaşlar. Nasılsınız? Hayatlarınız nasıl geçiyor? Bizimki hastalıkla uğraşıp duruyoruz işte. Bugün ben belediyeden gelen destek poşetini göstermek istiyorum. Hepsini tek tek göstermek istiyorum. Bebişimin destek poşeti mi gelmiş? Arkadaşlar şimdi bebişim uyurken hızlıca videomu çekeyim. Hadi o zaman başlayalım. Banyo malzemeleri, tarak, fırça tarak, bir de ateş ölçücü, tırnak almak şey, adını unuttum. Burun temizleme pompası. Bunların hepsini Aliş açtı. Oğlum. <coughs> Sesim de gitti arkadaşlar. Pardon. Biberon. Bunlar hepsi We Baby markalı. Şey, sünger. Banyo süngeri. Islak mendil. Bir. Para ile satılamaz yani. Türkçem o kadar iyi değil arkadaşlar. O yüzden özür dilerim. Bu ikinci paket, ikinci poşet. İçinde bir, iki, üç, dört tane var. Bu üçüncü poşet. yetmiş adet varmış içinde arkadaşlar. Böyle Evi Baby diye bez bir numaralı, ee, ikiden beş kilo diyor. Biz şu anda beş kiloyuz. Bunu zaten açtım. Bu da aynı. Bu da üçüncü poşeti. Üç üçten vermişler işte. Bu şampuanı.
Bu ne? Bebek yağı. Neyi göstermedim, neyi göstermedim? Çanta. En lazım şey anneler için. Bunları daha kurmadım. Böyle kurmam lazım işte. Çok güzel. Sırtında da Ekrem İmamoğlu diye yazıyor. Teşekkür ederim. Böyle bir bebek yatak. Sünger gibi bir şey. Bu yani bebek kusmamak için galiba. Yandan böyle yatırmam lazım değil mi? Böyle bir çıkış seti geldi. İçinde böyle göstereyim. Eldivenleri, ağız mendili, içine giyecek böyle bir şey, şapkası, bu tulumu biz şimdi kullanıyoruz. Bu yeleği, minik minik, bu zıbını, burası, bu uzun kollu zıbını. Tadam, bu da battaniyesi. Çok güzel. Allah'a şükür. Teşekkür ederim böyle hediye verdikleri için. Ama Kazakistan'da biz de orada çocuk bir buçuk yaşına gelene kadar devlet para ödüyor. Ama böyle hediyeler yok yani. Hop. Bu da ana kucağı. Açalım. Unpacking. Bakalım. Hop. Hop. Böyle açılıyormuş yani. Şimdi kurayım.
Bu şekilde. Çok güzel. Kullanışlı yani. Bizde evde de var. Böyle bir ana kucağı kahverengi. O yüzden daha açmadım bunu. Bir de arkadaşlar bu şekilde bebek beşik yatak destekte olur. Yatağa geldi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Belediye başkanımıza da çok teşekkür ederim. Böyle bir destek gönderdiği için bize. Bebeğim uyanmak üzere. O yüzden videomu sonlandırmak istiyorum. Arkadaşlar bana like basıp takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.